Devrediyoruz. Bugün bu deviri gerçekleştireceğiz. Onun için müsaadenizle zinciri sizden alıyorum.
Gel. Biraz abi ağır, ağır çalış.
Evet, Dilek Başkanım, bu büyük zinciri alıyoruz. Zinciri aldıktan sonra da birden boşluğa düşmeyesiniz diye, birden hani yüklerinizden kurtulduk, rahatladım demeyesiniz diye, onun yerine de size birazcık daha küçük olan ama manevi değeri ve taşımış olduğu sorumluluğu çok büyük olan geçmiş dönem başkanlık zincirini de size takıyorum. Evet, ver üçümüz.
Üçlü yan yana. Çek. Tamam.
Dilek Başkanım, sizi uğurlamadan önce federasyonumuz adına yapmış olduğunuz hizmetler için çok küçük bir hediye takdim etmek istiyorum. Sizin için federasyonumuz adına teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Simgemiz, e, Troya atımız. Aslında manası birazcık üzücü bu atın biliyorsunuz ama e, şehrimizin ve kulübümüzün e, simgesi olarak size hatıra bir Troya atı.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Sevgili Cem, başkanlık hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Mikrofonu sana devrediyorum. Artık mikrofon senin. Ama önce bize yönetim kurulu üyesi arkadaşlarını tanıtırsan ve ondan sonra da söyleyeceklerini bizimle paylaşırsan sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben Ben e, burada yönetim kurulunda bulunan eski yönetimimde e, özellikle Enver Yılmaz Bey'e e, çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızdaydı. E, bu gecenin organizasyonunda da kendisinin çok büyük emeği var, sağ olsun. E, ayrıca Mehmet Bey, e, otelimizin müdürü, her zaman sağ olsun hiçbir şeyimize hayır demeden e, bize yardımcı oldu her zaman. Sırf bugün değil, teşekkür ediyorum onlara. Ve e, oğlum Can, o da beni hiçbir zaman yanından yalnız bırakmadı. Ona da teşekkür ediyorum. O da üyemiz zaten. Ee, ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, iyi eğlenceler.
Evet, öncelikle az önce başkanım sormuştu heyecanlı mısın diye. Heyecanlı olmamak mümkün değil. Gerçekten sizlerle birlikte olmak büyük bir heyecan. Değerli Federasyon Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri, geçmiş dönem Federasyon Başkanım, Skal kulüplerinin değerli başkanları e, ve üyeleri, Skal dostlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çanakkale'mize hoş geldiniz. Kulübümüz, geçmiş dönem başkanı Sayın Dilek Mildon hanımefendi, altı yıl boyunca gerçekten büyük özverilerle kulübümüzü ayakta tuttu ve bugünlere getirdi ve bizlere teslim etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Kendisinden devraldığımız bayrağı yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte çok daha iyi, çok daha yukarılara e, götürmek için bütün e, gayretimizle çalışacağız. Müsaadenizle ben kendilerini e, sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle As Başkanım Mehmet Satar'ı sahneye davet ediyorum.
Mehmet Bey çok uzun yıllardır, otuz yılın üstünde sektörde, e, otelcilik alanında hem yurt içinde hem yurt dışında e, çok değerli çalışmaları olup çok katkılar sağlamış bir dostumuz. E, kendisine de burada e, yönetim kurulunda benle birlikte görev aldığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İlk kutlayan ben olayım istersen. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
İkinci olarak Genel Sekreterim Ferhat Özkök hanımefendiyi sahneye davet ediyorum. Evet, kendisi de e, sektörümüzde bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz e, çalışma arkadaşlarımızı yetiştiren Çanakkale Üniversitesi Gastronomi Bölüm Başkanı olarak e, kendisi görev yapıyor. Kendisine de e, yönetim kurulunda benimle birlikte olduğu için çok teşekkür ediyorum. Üçüncü olarak Sayman'ın Gencay Saatçi hanımefendiyi sahneye davet ediyorum. Kendisi de Ferah Hocam gibi e, bizlere değerli sektöre insanlar yetişmek, yetiştirmek için gayret gösteriyor. O da Çanakkale Üniversitesi Konaklama İşletmeciliği bölümünde yardımcı doçent olarak görev yapmakta. Yönetim kurulu üyemiz Bahadır Yasa, kendisi biraz rahatsız olduğu için akşam bu organizasyonumuza katılamadı. Dernek üye sayımız on yedi olduğu için yönetim kurulumuz beş kişi, dolayısıyla Bahadır Bey'le birlikte yönetim kurulumuz bu şekilde oluştu. Evet, dünyanın karşı karşıya kaldığı bu virüs salgını nedeniyle insanlık zor duruma düştü. Ancak ülkemizde olduğu gibi tüm dünyada da alınacak tedbirler ile yakın zamanda atlatılacağı beklentisinde ve arzusundayız.
Özellikle turizm sektörüne negatif etkisinin fazla olduğu bu durumdan motivasyonumuzu düşürmeden el birliğiyle çıkacak, iki bin yirmi için hedeflediğimiz o güzel günlere geri döneceğiz. Skal Troy olarak şehrimizin turizm alanında gelişimi için ve bir günlük konaklamaların uzatılması için birçok planlar oluşturduk. Bu planları üye dostlarımızın gastronomi turizmi projeleriyle de destekleyeceğiz. Tüm Skal dostlarımıza sağlıklı bir yıl diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Sevgili ailem, sevgili turizmci dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel bir gece temenni ediyorum. İyi akşamlar.
Efendim, Federasyon Başkanımızı anons etmeden önce e, Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız sevgili Faik Alsaç'ı davet ediyorum.
Yanlış söyledim. Yüksek Danışma Kurulu olacaktı. Maalesef sabah toplantımızı yapamadık, katılım olmadığı için. Efendim ben bugün yeteri kadar konuştum. Hepinizi sıktığımı tahmin ediyorum. Çok mutluyum burada olmaktan. Gerçekten güzel bir toplantı oldu. Tüm olumsuz şartlara rağmen hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Gel başkan.
Ee, çok değerli geçmiş dönem federasyon ve kulüp başkanlarım, sevgili Young Skal kardeşlerim ve kıymetli konuklar.
Olan başkanlarımıza başkanlıklarını bir yerlerde belgelendirsinler diye onlara bir diploma veriyoruz. Sen iyi başkanlık yaptın, bu başkanlıktan dolayı seni tebrik ediyoruz diye. Biz her sene genel kurullarımızı yaptıktan sonra başkanlarımız değişince bu başkanlık beratlarını kendilerine takdim ediyoruz. Başkanlıklarını yapan başkanlarım bir devreden Ömer Başkanım var. Başka da yok galiba. Ama ben sizden önceki başkanların beratlarını sizlere takdim edeceğim. Bu beratları lütfen sizden önceki başkanlara e, almış olduğunuz şekilde teslim ediniz lütfen.
Buyurun başkanım.